I think what people don't really understand, it was just like I lost touch with reality.
Durmasın durmasın. Sıkıntı yok. Kür at.
Aldım o seni.
Kür at. Kür at. Onu bil kanka.
Aldım kürü de
On bende var. Çık geri ona birliğe vur. Malis'te. Vur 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 vur. Çık.
Geri dön.
Aldım onu sen. Aa, çok iyi yaklaş. Ben bir sap attım arkana tekrar saplı vurdur. Ölmezseniz fullledim, devam et.
Kür havada.
Ölme. Açıkta kalma. Küçülmeye bas kankam. Çık geri. Çık geri. Çık çık. Hamdi tekrar beni al. Kürüm var mı?
Onur abi
Kürüm var mı? Çabuk info ver. Çık geri.
Abi yok daha dön.
Çık al. Çıkma çık al. Kafan sapla.
Kür havada. What?
Kaçma kanka. Kaçma. Kaçma.
Aldım o Tamam süper iyi, süper iyi, süper iyi.
Kaçma. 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 Sıkıntı yok. Kaçma. Keseriz. Kaçma. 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 Ölüm bir şey olmaz. Kür spamla kaçma. Aldım onu. Sollu bir koş.
Aldım o
Birinin kafası kal. Birinin kafasına kal. Çıkma. Birinin kafasına kal. Tek attım.
O dükkan Ergün.
Bırakma birliği. Attım attım teksin. Bırakma birliği. Bırakma. Bırakma birliği. Bırakma. Bırakma. Kal kafasına kal. Çıkma. Kafan torlu. Olduğu yere devam et.
Abi dur atlayın, dur atlayın, dur atlayın.
Sen olduğun yere devam et. Kafan torlu. Suratını at kanka. Çık geri şimdi. Suya köprüye koş. Köprüye koş. Fulledim. Köprüye koş. Fulledim.
Aldım o bırak, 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 bırak.
Tamam bıraktım. Koş köprüye. Koş köprüye. Koş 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 koş. Gelemiyorlar ki kanka. Avlar bunlardan daha cesaretli amına koyayım. Çık geri. Çık geri. Kaç, arkan sapla durma. Arkan sap ölmezsiniz. Kafan sap. Kafan sap vuruyor. Sap vuruyor. Sap vuruyor. Attım tekini vur. Durma durma durma. Bir anda RK hazır. Dön tek at birliği.
Bunları.
Bir de dön tek at. Bunu tek at tek at. Bırakma. Hemen sonra vur Johnny'e vur Johnny'e vur. Vur Johnny'e. Vur Johnny'e vur. Bırakma bırakma Johnny'e bırakma. Bırakma Johnny'e bırakma. Solda koş. Soldaki bir price. Bir yana çevir. Süperle kaşe vur. Süperle bırak. Bırakma bırakma.
Öldü John.
Çıkma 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 çıkma.
Aldım kürünü Ergün'ün.
Çıkma. Attım on kayarsı.
Tekin.
Bırakma. Bırak çık al. Bırakma lakaşı. Bırakma lakaşı. Bırakma lakaşı. Bırakma lakaşı. Bırakma. Bırak bir anda koş kovalamayacak.
Aldım onu tekrar.
Koş M80 varsa bas.
Abi arkadan geri zekalı okçu abi beni ice atıyor.
M80 bas. M80 bas. M80 bas.
Aldım 10K.
Bas M80 bas. Çok bas. Bas bas yıkılacak. Parti başına.
Öldü Mesut parti başkanı.
Parti başına. 13 5 oyna oyna kaldım aldım on çıkma.
Kitim, kitim, kitim bir şey
Kalkmadı.
Çıkma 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 kafan top.
yapamıyorum.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Devam et.
Ergün tek, Ergün tek, Ergün.
Devam et çıkma sen devam et.
Aldım.
Tamam hepsini kes.
Öldü.
Hepsini kes. Hepsini kes. Hepsini kes. Çıkma çıkma. Hemen kafandaki birliği.
Abi kafama oynasana Onur abi.
Kes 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 kes.
Aldım.
Bırak. Uğur'un kafaya koş.
Abi piçe bak
Kim
Şu sağdaki birliği kes.
ya.
şu okçulara?
Kovala kovala kovala. Sağ sağ kovala. Klan başını kovala kanka. Bir de koş.
Amına
80
Lan başkanı.
koydumun osuru.
varsa bas. Bas 80 varsa bas bas bas. Solu tara. Tara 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 tara.
RK var arkada.
Tara. Tara en sağdakini kes kanka. RK'da vur.
Hamdi müsaitse beni.
Malis'te vur. Av gibi.
Aldım.
Ananı avradını sikim av gibi. Vur şu avı da kes kanka vur.
Arka mele gerek yok.
Kur'an çarpsın adamlardan daha fazla zarar veriyor bize kanka. Şu birliği kes.
Abi hangi bunlar geldi geldi geldi.
Çık geri. Bana beyler.
Ergün aynı hareketi yaptık amına koyayım.
Aldım kür.
Bir bana yaklaşır mısınız? Yaklaş bana. Bir anda Jeffrey hazır. Bekle bekle. Bırak bırak arkadaki birliğe koşacağız şimdi. Yılan diye bir adam var. Koş yılanla sen onu. Koş yılan koş yılan.
Ağaçlandım.
Aldım kürünü abi.
Bırakma onu. Bırak 3-5 onu. Koş onu bırakma. Benler vur.
Tekin de havada.
Öldürtme. Bırakma birliği.
Seni oynattım.
Aldım tekin seni.
Bırakma birliği. Yok koş şimdi kapat. Kapat. Olduğu yere kalk. Kımıldan parti kafası kal.
Kür havada.
Tafan torlu çıkma. Alacağım onu alacağım.
Aldım 10K.
Tamam.
Okey.
Çıkma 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 çıkma. Kanka bak sen eli düşürmüyorsun.
Tamam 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 bıraktım bıraktım.
Çıkma.
Aldım onu.
Çıkma. Tekrar attım. Tekrar attım. Ölmüş. Rahat rahat oyna.
Tamam tek.
Kafan taplı tekrar vurur.
Sen de tek.
Hepsini kes kanka. Hepsini kes. Hepsini kes. Topla şunları. Topla topla topla. Hadi yallah şimdi. Yürü soldaki birliğe de vur.
Amına koydumun oğulları.
Yürü sağlı koş. Sağdaki birliğe de vur. Tamam gel tekrar 70'e kanka.
Lan oğlum varıyor bırakma lan.